Müslüman olmanın ne büyük bir nimet olduğunu nasıl fark etsinler Allah'ım. İşte Garodi üstadımız Müslüman olmanın ne büyük bir nimet olduğunu fark eden ender tarihlilerden ve yiğitlerden biriydi. Onu Müslüman eden şey kendi takvasıydı. Çünkü derdi vardı. Çünkü tasası vardı. Çünkü davası vardı. Davası olmayan adam adam mıydı? Onun içindir ki Avrupa'da Komünist Parti içinde yetişti. Fransız Komünist Partisi'nin en tepesine kadar yükseldi. Avrupa'nın Marksist akıl hocası oldu en sonunda. Avrupa Marksizminin akıl hocalığına kadar yükseldi. Fransız Komünist Partisi Genel Sekreteri oldu. Aslında onu taştan taşa çalan ki Avrupa kapitalizmin vatanı, kapitalizmin vatanında insan niye komünist olur? Başkalarının emeği üzerine abanıp da onları çalıp yemek ve başkalarının felaketi üzerinde saadet sürmek varken adam Avrupa'da niye komünist olur? Onun için diyordu ki Garodi, beni komünist yapan neyse Müslüman yapan da odur. Allahu Ekber. Evet, vicdan. Vicdan. O da itirazdı. Ama yalan bir kapıya geldi. Ama aradı. Aramasaydı İslam'ı da bulmayacaktı. O arayış en sonunda İslam'ın kapısına getirdi onu. Yani önceki geçtiği kapıların hepsi de İslam'a getiren birer durak oldu onun için. Onun için diyor ki Üstad, 20 yaşımda taşıdığım heyecanı yaşayarak Müslüman oldum diyor. Ve Müslüman oluş sürecinin ilk gongunun vurulduğu yer olarak Cezayir'de yaşadığı, ölümden kıl payı döndüğü bir olayı anlatıyor. O dönemde fikirlerinden dolayı içeri alınır. Avrupa'yı harp kasıp kavurmaktadır. Yıl 1941. İkinci Dünya Savaşı'nın en alevli günleri başlamış. Avrupa'yı kasıp kavuruyor faşizm. Ve o faşizm gelir, Garodi'yi de bulur. Ve Garodi'yi hapse atarlar. 28 yaşında bir genç idealisttir, genç teorisyendir, düşünürdür. Ve orada kalmaz. Garodi'yi büyük bir sürgün kitlesiyle birlikte bir koyun gemisiyle, koyun nakliye gemisiyle Fransız sömürgesi Cezayir'e sürerler. Cezayir'de sürdükleri kampta, yani açık hava hapishanesinde haklı gerekçelerle bir isyan çıkar. Bu isyana katılmaktan dolayı Garodi'yi de suçlarlar ve Cezaevi komutanı Fransız subay Cezayirli askerlere mahkumları vurma emrini verir. Emir veren komutandır. Emri alan sömürgeden topladıkları çocuklar, askerler. Ve bir tek asker silahını kaldırmaz. Garodi orada diyor. İlk defa orada Doğu'nun vicdanını gördüm. Batı'nın vicdansızlığına karşı Doğu'nun nasıl bir vicdan ile donatıldığını gördüm. Ve bir tanesi de tüfeğini kaldırmadı diyor. Ertesi gün bu insanların niçin böyle yaptığını öğrenmek için yanlarına sokulup dinlediğimde anladım ki bunlar Müslümanlarmış. Cezayirli Müslüman çocuklarmış. Ve bunlar ta bin küsür yıl evvel Arabistan'dan sürülen ibadilermiş. İbadi, yani hariciliğin en ılımlı mezhebi olan, bugün Umman'ın mezhebi olan İbadi Müslümanlarmış. Ve birine silah kaldırmayı dinleri yasaklamış, mazlum birini öldürmeyi. Bunun için komutanlarının emrini dinlememişler, komutanlarından ceza geleceğini bile bile. Onun için bizi vurmamışlar. O anda vursalardı bir kurşunluk canımız vardı, gitmişti. Hiç kimse de hesap sormazdı. İşte diyor orada ölümün soğuk yüzüyle burun buruna geldiğim orada İslam'la da burun buruna geldim. Ve bu süreç giderek, giderek, giderek büyüdü, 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 makas kapandı ve en sonunda Garodi Kur'an'ı okuyunca vuruldum diyor. Kur'an'ı okudukça Kur'an'ın bana yaklaştığını fark ettim diyor.